Evet, bakın size kimi tanıştıracağım. Dünürüme geldim Bursa'da. Bizim için pişi yapıyor. Merhaba.
Merhaba.
Se- Set.
Takipçilere pişi yapıyorum.
Evet, Seda'nın kayınvalidesi. Seda'yı da gösteriyorum. Gelin kaynana bize pişi yapıyor kahvaltıya. Patates kızarıyor.
Masayı da göster.
Benim eşim e, dünürümün pişisini seviyor. Çok güzel yapıyor dedi. Akşamına özellikle istediler. O da sabahtan kadın uğraşıyor bizim için. Evet, yapsın. Küçücük oklavası var. <laughs> Bir taraftan ee, şöyle masasını da göstereceğim.
Sana küçük geliyor.
Ay. Lale Hanım, aa, dünürümün adı da Lale bu arada. İkimizin adı da Lale.
Ama
Kahvaltı masası. Oraya patlıcan biber kızartmış. Peynir çeşitleri.
Tuttum yalvardım yalvardım.
Yeni gelen kedimiz. Bu da Çınar'ımız. Çınar hem çocuklar pek daha iki üç günlük sahiplendi. Ya ya bak merhaba de, merhaba de oğlum. Kız mıydı?
Korkuyorum. Kız kız.
Kızdı değil mi?
Aman ustam bir kapı çıkıyor abla saklan diye.
Evet, Seda'nın kayınvalidesinin evi Bursa. Aslen Artvinliler ama Bursa'da yaşıyorlar.
Çınar telefonumu ver.
Evet.
Çantamdaki telefon tuvaletimi yapalım.
Evet, şöyle. Evlerini de yeni aldılar da şöyle evlerini de göstereceğim.
Göster hayatım.
<laughs>
Canım. Anne numara arıyor.
Ver.
Evleri de yeni.
Açsana yavrum.
Evet.
Efendim.
Evet. İkimizin, birimiz Karadeniz'in bir başında, birimiz Karadeniz'in bir başında. İkimizin ismi de aynı çıktı. İkimizin ismi de Lale.
On beş.
Kısa bir video oldu ama sizi tanıtmak için dünürümle Seda'nın kayınvalidesini tanıtmak için çektim. Arkadaşlar.
Var.
Evet, dumanı üstünde ekmekler.
Ellerime sıcak sıcak. Sen yaparsın böyle.
Evet, bak üzerine nem veriyor. Kabuğu kalın olmasın diye. He, piştikten sonra hmm, buhar çıktı.
Evet.
Oh. Tereyağını da koymuş hemen buraya.
Köfteler de yapılacak.
Ha, tereyağı Artvin tereyağı mı?
Evet.
Artvin tereyağı.
Evet canım.
Evet, köftelerimiz de nar gibi kızardı. Hemen de buhar yapar.
Seda Çınar'a.